Oluşturacak. Geri kalan 9 kişiyi çalıştıracak. Çok basit bir formül. Dolayısıyla girişimci oranı bizim kesinlikle artırmamız lazım. Gençler için de baktığı zaman öncelikle ben bunu şöyle öneriyorum. Öncelikle kendinizi tanıyın. Bana mail atıyor, diyor ki Ömer abi diyor kararsızım. İnşaat mühendisliği mi okusam, pedagoji mi okusam? Ya diyorum bu nasıl bir kararsızlık? Nasıl bir yol ayrımındasın sen yani? Şimdi ne yapıyor? Diyor ki dikkat edin, bunu biz yani toplumsal anlamda böyle yapıyoruz. Dergiyi açıyorsunuz, popüler meslekler. Kardeşim bana ne popülerse bana uygun mu? Ya bunun uygun olup olmadığını nereden biliyorsun? Yok. O yüzden öncelikle kendimizi, hani bu klasik kişisel gelişimde de yazar ama nasıl olacağı yazılmaz. Kendini tanı. Ha iyi, kendimi tanıyayım. Peki o zaman teşekkür ederim. Nasıl tanıyacak? Diyorum ki gidin sizi en iyi tanıyan 3 kişiye sorun. Sence benden en iyi ne olur? Belki siz mesela çok iyi para hesabını çok iyi yapıyorsunuz. Cebinizdeki paranın hesabını biliyorsun. O size diyecek ki bak sen mali konularda iyisin. Siz bir rol model belirlemişsiniz. Adam belediye başkanı. Siz diyorsunuz ben belediye başkanı olacağım. Bizim gittiğimiz konferanslardan sonra direkt olarak ilk gelen mail. Ömer abi ben de senin gibi olacağım. Ben de dükkan dükkan gezip web sayfası yapmaya başladım. Ya bir, devir o devir değil. İki, sen buna uygun musun? O yüzden öncelikle herkesin kendini doğru tanıyıp kağıdın üzerine ben bunları bunları iyi yaparım demesi lazım. Sonra da bunlar üzerinde çok küçük adımlarla başlaması lazım. Bir, üniversite öğrencilerine şunu söylüyorum. Git bir tane kartvizit bastır. Yazsın Ömer Ekinci, işte işletme ise işletme fakültesi, mail adresi ömerekinci.com, gitsin mutlaka isim soyisim.com'unu alsınlar. CV'lerinde, kariyerlerinde çok işlerine yarayacak. Çünkü bak işe girerken de çünkü öncelikle 2 sene bir yerde çalışmaları lazım en az. Yani o burnu sürtülmesi lazım vesaire. İşe girerken CV'lerin hepsi aynı. Aynı çocuklar aynı hocalardan aynı dersleri alıyorlar. Üzerine bir de aynı dershanelerden, aynı kurslardan aynı sertifikaları alıyorlar. Ya 5'e 10, çok affedersin 5'e 10 kalaslar gibi çıkıyoruz üniversiteden. Dolayısıyla farkı nasıl oluşturacak? Ne yaparsan yap üniversitedeyken şu anda 2 diploması olan gençler işsiz. Ne yapacak? Üniversitedeyken çalışmamışsa hayattan hiçbir şey beklemeyin diyorum.
Aklıma bir şey getirdi. Bu üniversitede eğitime gittim. Niçin buradasınız sorusuna aldığım cevap şuydu. İstisnasız sertifika için.
Maalesef. Onu söyleyenlere ben diyorum ki uyanık, 2 tane diploma memlekette işe yaramıyor. Sen sertifikayla nereye gideceksin?
<laughs> Aynen öyle. Peki şimdi burada ilginç, az önce de değindiniz. Onu da biraz kurcalamak isterim. Vaktim de daralıyor. Saklisehir.com diye bir web siteniz var. Nedir bu?
Saklışehir
Bu kaç yıllık bir site ayrıca?
daha çok küçük. 3-4 aylık.
Hı. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Saklışehir'de şunu yapıyoruz. Bu mutlaka izleyenler biliyordur. Maillerine yaklaşık günler, yüzlerce mail geldiği için biliyorlardır. Bu şehir fırsatları diye bir konsept var. Amerika'da Groupon diye bir şirket bundan 2 yıl önce, 3 yıl önce bir şeyle başladı.
Sizin restoranınız var. Reklama para harcayacağınıza diyor ki gel bana, benim 1 milyon üyem var. Gel sen bana reklam veriyormuşsun gibi para verme, indirim ver. 20 liralık yemeği bana 10 liraya ver. Ben de 12 liraya satayım. 2 lira benim komisyonum olsun, ben senden başka bir şey almayayım. Ama binlerce, milyonlarca insana ben size mailini göndereyim, tanıtımını yapayım. Güzel bir iş modeli. Yani işte yeni nesil freemium deniyor buna. Para vererek hizmet alma yerine katma değer sağlama. Siz reklama para vermiyorsunuz, gelen müşteri kadar. O gelen müşteri bir daha geldiğinde siz artık ona paralı hizmet veriyorsunuz gibi.
Ha, bir defalık.
Evet.
Ne yapıyorsunuz ona girdiği zaman insanlar bir kupon mu alıyor sizden?
Yani giriyorsunuz, Saklisehir.com'a giriyorsunuz. Mesela bugün diyor ki işte 20 liralık pizza menüsü yanında işte bilmem nesiyle beraber bugün için özel 9.90.
Hı hı.
Satın al diyorsunuz. 10 tane kupon alıyorsunuz. Size 10 tane şifre veriyor. O şifreyle siz 3 ay içinde istediğiniz zaman kupon, kola, işte dondurma bilmem ne neyse artık o hizmeti alabiliyorsunuz.
Anladım. Bu gıda, eğlence, turizm.
Dolayısıyla yani günlük özel fırsatlar olduğu için insanlarda bir motivasyon oluşur. Bakalım bugün ne var gibi.
Aha.
Bir gün mesela biz yakın zamanda çıkacağız. Boğaz'da roka balık keyfi diye.
Niye rakı balık değil?
Çünkü oraya geliyordum tam. Şimdi baktığımız zaman şimdi para harcayan, kredi kartı kullanan bir kesim var. Ama diğer fırsat siteleri, diğer internet girişimleri bu konudaki Türkiye'deki yani 100'ün üzerinde site. Eğlencede biliyorsunuz para maalesef alkol tüketiminde çok daha fazla harcanıyor. Onlar da haklı olarak ve ticari olarak çok akıllıca bir yöntemle o işe girdiler. Yani hepsine girdiğin zaman bütün eğlenceler alkol. Ama bir taraftan bizim ülkemizin bir gerçeği de var. Ciddi de bir bu konularda hassasiyeti olan, dini hassasiyeti olan ya da kültürel hassasiyeti olan insanlar var.
Veya sağlık hassasiyeti olan.
Evet. Biz de dedik ki o zaman biz farklı açıdan bakalım bu işe. Alkol kullanmayanlara, işte güzellik merkezine gidiyorsa bir hanımefendi, erkeklerin hizmet vermediği yerlere gitmek isteyen hanımlar özel, onların da özellikle daha iyi söylüyorum, onların da rahat edebileceği yerler oluşturmak. Gayet tabii farklı giyinişteki insanlar farklı farklı. Açık bir hanımefendi, kapalı bir hanımefendi sadece bayanların olduğu bir spor salonunda spor yapmak isteyebilir. Biz dedik ki bu insanlar da rahat edebilsin, bu insanlar da gidebilsin. Eğlenmek, yani biz İstanbul'da yaşıyoruz ama İstanbul'u ne kadar yaşayabiliyoruz? Boğaz'da bir eğlence için illa rakı içmek şart değil ki. Rakı içmek istemeyen insanlar da eğlenebilsin. Ki konjonktür artık şu an bugün için onlara özel restoranlar da açılmaya başladı. Dolayısıyla bizim için Saklışehir arzla talebin böyle karşı karşıya geldiği bir zaman oldu. Eskiden muhafazakar kesim, mütedeyyin insanlar çok dışarı çıkmazdı. Ya benim anneme de şu anda bile hani dışarıda bir yemek yiyeyim dediğin zaman direkt yemeğin pirinç maliyet hesabını yapıyor. Ne gerek var bak ben hazır yapmışım falan diye. Ama artık herkesin yani eğlenmek de, keyif almak da belli bir dairede herkesin hakkı olmalı. Bunu demokratik hale getirebilmeliyiz diye düşünerek Saklışehir'e başladık.
Bu anlamda bir ihtiyaç olduğunu hissederek başladık. Yani çok şükür iyi ki de başlamışız.
Bir şey daha, Saklışehir Cuma günü kapalı. Cuma saati kapalı.
Cuma saati. Evet, aslında bu bizim için bir şeydi, işin bir esprisiydi. Bir hoşluğuydu. Çünkü hani bizim Saklı Şehir'i özellikle biz İslami inancı olan muhafazakar kesime, işte mütedeyyin kesime yönelik yapmıştık. Yani İslam'da da ne geçer? Cuma saati işinizi gücünüzü bırakın, Cuma'ya gidin diye. Biz de hedef kitlemizin, yani bu hitap ettiğimiz insanların dilini anladığımızı, onların derdini bildiğimizi hissettirmek için böyle bir şey yaptık. Böyle aklımıza böyle bir fikir geldi.
Eleştiren var mı? Ben Cuma saatinde alışveriş yapmak istiyorum, niye kapalısınız diyen var mı?
Eleştiren, Cuma saatinde niye kapalısınız diyen var. Yani insanlar bu gibi şeyleri bir ayrımcılık olarak düşünebiliyorlar ama ben bu konuda çok rahatım çünkü her kesimden müşterimiz var. Kimin ne olduğu, kimin nasıl inandığı, kimin nasıl yaşamak istediği herkesin kendi özelinde olan bir şey. Dolayısıyla Saklı Şehir'de her türlü müşterimiz var ama biz bu muhafazakar mütedeyyin insanların hassasiyetlerini gözetiyoruz. Gözeteceğiz de. Dolayısıyla hani örnek vermek gerekirse siz de biz yemeğe gidiyoruz. Siz vejetaryansınız. Ben et yiyorum. Ortaya sadece et konuluyor. Yani niye siz aç kalasınız? Ben diyorum ki yanına salata da koyalım. Ben o tabaktan yiyeyim, siz bu tabaktan. Et yiyecek insanlar için çok hizmet varken benim için, sizin için yoksa o zaman ben de o alternatife yönelik bir servis yapmış oluyorum.
Yani rakı balık yerine roka balık parolası burada.
Hepsi bu. Herkesin karnı doysun yani. Herkes keyif alabilsin. İstanbul'da yaşamaksa İstanbul'da yaşıyoruz. Turistlere bakın. Turistler bizden binlerce kat daha fazla keyif alıyorlar.
Doğru.
O yüzden biz sadece İslami hassasiyetler değil bu arada. Türk kültürünü ön plana çıkartacak. İşte Osmanlı kokuları sattık. İstanbul turları sattık. Boğaz'da keyif, Boğaz'da tekneyle işte İstanbul'un kültür mirasının tanıtımlarını filan sattık. Dolayısıyla Panorama 1453'te biletler sattık. Yani kültürel hassasiyetlerle dini hassasiyetleri bir araya getirdik.
Şöyle yani anlıyorum galiba. İstanbul zaten koca bir köy. Yani diğer köylerden toplananların geldiği bir köy. Fakat buraya gelip hala bu köyü de keşfedemeyen köylülere tırnak içinde bu köyü biraz keşfettirmek.
Kesinlikle öyle.
Doğru mu?
Ben şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Saklışehir önümüzdeki dönemde yani şöyle Amerika'da çok büyük bir, yani 500 binden fazla takipçisi olan bir yayın organı Saklı Şehir'i keşfedip anlatmış ve bizim aslında Müslümanların, farklı ülkelerdeki Müslümanların da ihtiyaçlarına çare olabileceğini düşünerek işte İslami Grup 10 mu geliyor acaba gibi bir başlık atmış. Biz açıkçası o güne kadar yani bu kadar iş yaptık ettik ama işte ufku insanın her zaman biraz daha fazla açılabiliyor. Biz açıkçası Türkiye'de büyümeyi düşünüyorduk. Yani farklı illerde işte şu anda Konya, Kayseri ve Adapazarı'nda fırsatlar toplanmaya başlıyor.
Bir baktık ki aslında Almanya'da yaşayan Müslümanların da ya nerede nasıl ne yesek acaba buraya gidiyoruz ama acaba eti domuz eti midir diye hassasiyetleri var. Şeyde var, Körfez ülkelerine çok ciddi ihtiyaç var, çok ciddi talep var. Yani Dubai'de, Katar'da. Kısmet olursa önümüzdeki ay Sayın Başbakanımızın da katılacağını öğrendiğim bir ziyaret olacak ve orada biz yatırımcılarla buluşup Saklışehir'i Türkçe isimle, yani ismi değiştirmeden, ki derdimiz de insanların çok merak ediyorsa açsın sözlüğe baksın, bir Türkçe sözlük kurcalamış olsun. Ki Amerika'daki o internet sitesi Saklışehir'in anlamını merak edip Türkçe kelimelerini hani köküne bakarak Hidden City diye çevirmiş. Güzel bir şey. Türkçe'ye artık dünyada yükselen bir değer. Bakıversen biz İngilizce bir kavram merak ettiğimizde girip bakıyoruz neymiş diye. O yüzden Saklışehir ismiyle dünyaya açılacağız. İnşallah hedefimiz Dubai ve Almanya'ya açılmak. Saklisehir.de ve saklisehir.ua diye. Ondan sonra Saklışehir'i farklı ülkelerdeki hassasiyetler ve aynı zamanda Dubai'de çıkarken de yanında Türk kültüründen hizmetleri de satarak bir anlamda bir kültür elçiliği yapma niyetimiz var. İnşallah 2012 sonuna kadar Türkiye'de bütün illere yayılmış ve yurt dışında da birçok ülkeye girmiş olacağız.
Peki. Sürem daraldı. <clears throat> Genç yaşlarda web sitesi, mini yazılımlar sonrasında ne diyorsunuz? El yazıcısı diyelim.
El bilgisayarı, el yazıcısı.
El bilgisayarı, el yazıcısı.
Hı.
Şimdilerde Saklışehir'le farklı bir konsept. Affınıza sığınarak kaç yaşındasınız?
Şu an 27.
27, çok gençsiniz. Bundan sonra ne koyuyorsunuz önünüze?
Şimdi ben başlarken tek bir hedefim vardı. Babamın yaptığı ürünleri hakkıyla satmak, hakkını alabilmek, hakkını verebilmek. Dolayısıyla babamla çalışmaya devam ediyoruz. Babam benden çok daha hala dinç, sabah erken kalkıyor, ürün yapıyor, getiriyor. Ama mesela arayın sorun bir ürünün fiyatını asla fiyat söylemez. Ömer Bey'le konuşmanız lazım der. O süreci mesela işte Ömer Bey, Gürbüz Bey olabilmek ayrı bir hikaye. Onu saatlerce anlatabilirim.
<laughs> Ne var orada?
Dolayısıyla şimdi mesela düşünün birisiyle konuşuyor. Ben giriyorum, okuldan gelmişim. Bir saniye işte bakıyorum birisi aramış. Babam da cevap veriyor müşteriye, fiyat veriyor falan. Beni bekliyor bir taraftan. Hani bana paslayacak. Tamam diyor, fiyatı Ömer Bey'le konuşursunuz diyor. Adam diyor ki peki diyor, ben ürünü görmek istersem. Tamam diyor, ben Ömer'i yolluyorum şimdi size. <laughs> Baba diyorum Allah'ını seversen bak ya Ömer Bey deme. Beni ofis boy gibi kullan. Bu da olabilir.
Aha.
Ben çırak yap, ofis boy gibi gideyim gibi. Yani 2000'lerden bahsediyorum. Ya da diyorum Ömer Bey diyorsan da Ömer'i yolluyorum deme falan. Şimdi ne yapacak? Adamın çocuğusun bir tane. Ne kadar büyürsen büyü çocuğusun. Onu yaşamak yani o şimdilerde falan böyle tam şey olduk.
Peki. Yani ne var mesela 20, 37'de ne var? Siz bunları hiç öngörmediniz şüphesiz ama bundan sonra artık bir birikimle, bir geçmişle hareket ediyorsunuz. 47'de ne var? 57'de ne var? Bir projeksiyon.
Şimdi tabii Allah ömür verirse niyetim esasında artık bir taraftan ticaret dönüyor.
İnşallah.
Ben şunu gördüm. Ben çok hırslı ticaret yaptığım zamanlar da oldu. O Küçük Emrahlıktan çıkma, işte yeneceğim seni İstanbul dönemlerim de oldu. Ama şimdi artık çok daha dinginim. Baktığım zaman şunu görüyorum. Para her şekilde kazanır. Şu anda ben girişimcilik eğitimlerine gidiyorum, konuşmacılık yapıyorum falan. Bir şekilde para kazanıyorum. Hani para her şekilde kazanılır.
Birincisi doğru şekilde kazanılıp ben istihdamı sürdüreyim. İkincisi de üniversitelere 60'tan fazla üniversiteye gittim geçen sene. 60 binden fazla üniversite öğrencisine konuştum. Ofisime cumartesi günleri mesela öğrenciler heyet halinde geliyorlar. Anadolu'dan çocuk çıkıyor, Çanakkale'den, Doğu Akdeniz, Kıbrıs'tan çocuklar uçağa binip geldiler. Sırf Ömer abi fikrimiz var diye. Türkiye'deki girişimci oranını artırmak benim niyetim. İkincisi de mesela ilk defa Türkiye'de olacak bir şey hazırladım. Girişimci ana babası olma eğitimi hazırladım. Sen git anan baban gelsin diyorum. Önce bir onları anlatalım. Çünkü Türkiye'den çok kıymetli bir hocanın bir tarifi var. Biz hep dalga geçeriz. Amerikalılar 18 yaşındaki çocuğunu dışarı gönderiyor. Ne kadar kötü filan. Biz 30 yaşındaki çocuğun peşinden anası teyzesi kaşık koşturuyor. Dolayısıyla bu çocuklar ondan sonra diyoruz niye başarılı olamıyorlar? Çünkü kendi ayaklarının üzerinde duramıyorlar.
Çok doğru.
Dolayısıyla niyetim Türkiye'de farkındalık oluşturmak ve Allah nasip edersen bunu çok şeyin detayına inmeyeyim ama niyetim ileri yaşlarda Türkiye'ye daha iyi hizmetlerde bulunmak, daha böyle merkezi.
Anlaşılmıştır. <laughs> Peki. Çok teşekkür ederim. Niyetinize göre hayat size karşılığını versin dileyelim.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ömer Ekinci 2009 yılında İstanbul Ticaret Odası ve MÜSİAD'ın ortak girişimiyle yılın en genç girişimci ödülünü kazanmış bir isim. Hikayesi nereden başladı, nereye gider, neyi hedefliyor ve bugün ne yapıyor, neydi, şimdi nasıl, ne olacak ilişkin sorularımızı sorduk. Biz sorduk, o söyledi. Özellikle genç girişimcilere ve Ömer Ekinci'nin dediği gibi genç girişimci adaylarının anne babalarının bundan sonrası için kanaati. Kapatıyoruz yayını. Yarın saat 18'de düzeltiyorum. Hafta sonu yokuz. Pazartesi saat 18'de yine huzurlarınızda olacağız efendim. Hoşça kalın.